Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda trim komutunu işlemiştik. Bu videomuzda da extend ile devam edelim. Extend komutu EX enter enter 2 enter'la komutumuzu aktif hale getirebiliriz. Extend komutun ismi uzatma işleminde bize yardımcı oluyor. Şu şekilde uygulanışı var. Şöyle farklı nesneler çizelim. Evet. Bazı durumlarda karşısında bir cisim varsa eğer çizgimizi o nesneye kadar uzatma ihtiyacı duyarız. Burada L Enter'la burayı doldurabiliriz. Ama iki ayrı çizgimiz oluştuğundan ve bu istenmeyen bir durum olduğundan bunu bu şekilde değil de daha kısa yolla yapabilme imkanımız var. EX Enter Enter komutu giriyorum. Şu şekilde tıkladığımda önünde bir nesne olduğundan oraya doğru uzatma yapabiliyorum. Şurayı da yapalım. EX Enter Enter. Her seferinde girmenize gerek yok. Ben komuttan çıktığım için girdim. Bu şekilde önündeki nesneye doğru uzatmamı yapabiliyorum. Komuttan çıkmadan birden fazla extend uygulayabiliriz. Şöyle bir durumda yanında iki kenarında herhangi bir cisim olmadığından hiçbir şekilde extend komutunu bu çizgiye uygulayamam. Önünde mutlaka bir nesnenin varlığı zorunludur arkadaşlar. Evet, extend komutu bu şekilde. Şimdi offset ve fillet komutlarımızı işleyelim. Extend komutumuz buradaydı. Trim ve extend komutları iki enter'la aktif hale geliyor. Ve unutmadan şunu da hatırlatayım. Trim ve extend arasında bir ilişki var arkadaşlar. Şöyle göstereyim onu da. Şöyle bir çizimimiz olsun. Bir de tabii extend'i uygulayabilmemiz için şöyle bir çizgi yapalım. TR enter enter.
Şu anda trim komutundayım. Bakın trim çalışıyor. Shift'e basarsam eğer extend komutunu uygulayabilirim. Şu anda komut satırına bakın arkadaşlar. Trim komutundayım. Ama şu anda extend komutunu uyguluyorum. Aynı şekilde extend komutundayken de enter enter iki kere enter yapıyorum. Aynı trim'deki gibi. Shift'e basıyorum ve şu anda trim komutunu uygulayabiliyorum. Shift'e bastığım zaman. Evet, bunu da hatırlatmış olalım. Şimdi offset ve fillet komutlarımıza gelelim arkadaşlar. Offset önce kısa yolunu yazalım. Enter, mesafe, enter. Mesafe dediğim kısma istediğimiz rakamı yazabiliriz klavyeden. Evet, şöyle bir oda planı yapalım yine. 600 şöyle. O enter. 20 santim duvar kalınlığı olsun. O enter offset uyguluyorum arkadaşlar. Klavyeden de 20 yazıyorum. Duvar kalınlığımı vermek için enter'a basıyorum. Ve dışa doğru paralel çoğaltma yapıyorum. Nereye tıklamak istiyorsam orada herhangi bir yere. Şu şekilde. Evet, tekrar uygulayalım. O enter diyelim. 50 enter diyelim. Bu sefer bunun paralelinde 50 santim ileride bir çoğaltma yapalım. Şu şekilde. Komuttan çıkmadan istediğiniz kadar offset uygulayabilirsiniz. Bir önceki komuta tıklayarak, bir önceki çizgiye tıklayarak. Bu tarafta herhangi bir yere, eğer iç tarafta bir yere offset yapmak istiyorsanız da tıklayıp içte herhangi bir yere tıklama yaparak komutumuzu uygulayabiliyoruz. Evet, bunları silelim. Offset komutu bu şekilde. Çok kullandığımız bir komut. Şimdi bu bir plan olduğunu farz edersek bu çizimin şu köşelerinin birleştirilmesi gerekiyor. 90 derece bir şekilde. Bunun için de fillet komutumuz var. Fillet komutu da F enter fillet. Asıl amacı köşeleri yuvarlaklaştırma.
Evet, asıl amacı bu komutun. Önce asıl amacıyla kullanalım. F Enter. Radius yarıçap demek. Yarıçapını 10 santime ayarlayalım. Bir buraya tıklıyorum. Bir buraya tıklıyorum. Köşeyi yuvarlaklaştırdı. Buradaki yazdığım 10 rakamı şurayı gösteriyor. Yarıçapı. Buradaki yayın yarıçapı. Şimdi bunu silelim. DLT ile siliyoruz seçim yaptığımız nesneleri. Şimdi tekrar F Enter. Radius'unu sıfıra ayarlıyorum ki mimaride en çok kullandığımız yönü bu şekilde fillet'ın. 0 diyorum. Her seferinde ayarlamanıza gerek yok fillet'ta. Tek seferde ayarladığınızda bir dahaki ayarlayışınıza göre kadar bu sıfır olarak kalacaktır. Fillet'ı Enter dedikten sonra böyle bir kutucuk çıkıyor mouse'umuzun ucuna. Bunu köşesini birleştirmek istediğiniz kısımları iki tarafa da tıkladığınızda köşeleri 90 derece olarak birleştiriyor. Bir önceki komutu tekrar etmek için Enter'a basıyorum. Tekrardan fillet girmek durumunda değilim. Tekrar Enter. Bütün hepsini yaptıktan sonra duvarlarımız hazır. Kapısı ve penceresi açılmak üzere. Evet, fillet komutumuz da bu şekilde. Modify menüsüne devam edeceğiz. Ama bundan önce öğrenmeniz gereken şu alttaki araçlar var. Bu araçlardan Ortho ve Polar Tracking'i işleyelim. Ortho kısa yolu F8, 0 ve 90 derece çizim yapma imkanı verir. Yani sadece 0 ve 90 derece çizim yapabiliriz bu ortho açıkken arkadaşlar. Klavyeden F8 ile açıp kapatabilirsiniz. Şuradan da yine mavi olduğu zaman aktif, gri olduğu zaman pasif durumda. Şu anda aktif hale getirelim. L Enter diyelim. Bakın sadece 0 ve 90 derece. Yani açılı çizim yapmaya çalışsam bile yapamıyorum. Bir de hemen yanında Polar Tracking var. Orto'nun yanında. Bu da F10 kısa yolu klavyeden. Polar Tracking Bu da hem düz, yani 90 derece, 0 derece, hem de açılı çizim yapmamızı sağlar. Açılı çizim. Evet, hem düz hem açılı çizim yapma imkanı verir arkadaşlar. Polar Tracking şu anda aktif. Buradan görebiliyorsunuz açılarımızı. L Enter diyelim. Bakın Polar Tracking yeşil bir çizgiyle bize yol gösteriyor şu anda. Bunu bu şekilde çizimimizi yapabiliriz. Aynı zamanda açılı çizim de yapabiliriz. Buradan belli başlı açıları koymuşlar. Buradan tıklayarak seçebilirsiniz açıları. 30, 60, 45 gibi.